Türkiye ile iyi anlaşmak bir kusur değildir. Hı. Diplomatik adap çerçevesinde bu hami mütehami ilişkisine girmeden, ana yavru üzerinden değil de bir kardeşlik hukuku içerisinde bu kadar tarihsel bağlarımızın olduğu bir yerde Türkiye ile iyi diyalog kurmak önemli bir şeydir. Ee, Türkiye'nin zaten bizim adımıza değil bizimle birlikte konuşan bir yerde bir diplomatik konumlanışta olmasını söyleyen bir parti değil miyiz? Biz bunun üzerinden gelmedi mi zaten Tufan Bey e, Cumhurbaşkanı adayı olarak? Benim bu konuda herhangi bir e, sıkıntım yok. Türkiye ile elbette ki iyi anlaşmalıdır. Sadece e, biraz zaman tanımak lazım mutlaka diye düşünüyorum ama yani Tufan Bey bu topluma e, bir örnek teşkil edecek bir kişi olarak, bir Cumhurbaşkanlığı e, makamına oturmuş bir kişi olarak biraz daha barış dili kullanabilir diye düşünüyorum. Yani e, belki birazcık daha işte bürokrat atamalarını falan yapması, tamamlaması lazım. Henüz e, başlangıç daha bir ay oldu.
Doğru.
Yani e, seçileli çok erkendir. E, böyle bir e, Kıbrıslı Rum liderle laf düellosuna giren, işte yüksek perdeden e, böyle posta koyan falan, yani bunu tercih etmiyoruz zaten. Toplum isteseydi böyle bir e, liderlik Ersin Bey'de e, kalırdı diye düşünüyorum. E, biz barışacağımız toplumla ilgili ki Tufan Bey'in kendisi kucaklayıcı bir kişi e, ve barışacağımız toplumla ilgili de kucaklayıcı bir politika e, yürütmek zorunda. Yani kimsenin dışarıda kalmayacağı bir e, toplumsal tahayyülü vardı. Bu ülkeyi yurt bilen herkesin e, içinde Kıbrıslı Rumlar da vardır. Onların da yurdudur, <laughs> esas yurdudur hatta yani e, bu ülkede doğup büyüyen e, insanlar e, olarak. O yüzden de e, birazcık daha e, aşağıdan yukarıya doğru barış kültürünü inşa edici adımlar atması e, iyi olacak diye düşünüyorum. Yani böyle e, yüksek perdeden sürekli güvenlik meselesi üzerinden atışma yerine, yani bu ülkede bin dokuz yüz altmışların güvenlik mekanizmalarına e, saplanmak zorunda değiliz ki. Yani iki bin yirmi beş yılındayız, aradan altmış beş yıl geçmiş. Yeni bir güvenlik mekanizması tanımlanabilir, herkesin kendini güvende hissedeceği e, bir ortam e, nasıl ta- tasarlanabilir diye bunun üzerinden teknik çalışmalar yapılabilir. İşte Türkiye, Yunanistan, e, İngiltere gibi garantör devletlerin de içinde yer alacağı mekanizmalar, e, bu işte garantör ülkelerle ve şu anda Doğu Akdeniz'de e, paydaş haline gelen başka ülkelerle de, çünkü Amerika'da bir aktör e, artık başka bir sürü aktör var yani Kıbrıslılar dışında. Bunlar müzakere edilebilir e, diye düşünüyorum. Yani bu tip konularda toplumun önünü açıcı inisiyatifler almasını bekliyorum. Böyle yüksek perdeden savunma hattında defansif ve arada bir e, Kıbrıslı Rum lidere cevap yetiştiren bir liderlik yerine bu kapsayıcı tutumunu genişleterek e, müzakerelerin sağlıklı başlayabilmesi ve ilerleyebilmesi için daha önce olan tıkanıklıkların nasıl aşılacağıyla ilgili yaratıcı öneriler ortaya koyarak bu işi yürütebileceğini düşünüyorum.